Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Pes Kanalına kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Messi, Neymar, Suarez deniyoruz. Messi'miz biliyorsunuz arkadaşlar, Messi bize yüz sekiz Messi çıkmadı. O yüzden yüz dört eski Messi'yi deniyoruz. Burada Neymar'ımız, burada Suarez'imiz var. Suarez'e özel basım yaptım arkadaşlar. yüz üçlük. Neymar da özel basım gözüküyor. Çünkü Neymar'dan çok fazla verim alamadım arkadaşlar. Neymar'da özel basım yaptım daha iyi oynasın diye. Muhtemelen daha iyi oynuyor şu anda. Şu anda öyle gözüküyor, daha iyi oynuyor. Takımımız böyle Leao aslında üste bakmış. Ee, ne yapabiliriz? Eto'o ile Leao'nun yerini değiştirelim. E, o, rakipte yüz sekiz Messi var ve Eto'o'su var. Rakibimizin takımı güzel. Şimdi hocam maçımıza geçelim. Arkadaşlar siz de bu sırada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haydi maçımıza geçelim. Ve hocam maçımız başlıyor. Rakibimiz Barcelona. Biz de Türkiye. Rakibimizde yüz sekiz bombacı Messi var. Hem de rakipteki bombacı Messi'yi görürüz. Hem de biz de bizim takımımıza bakarız. Suarez'i, Neymar'ı deneriz. Haydi hocam. Bol gollü bir maç. Bizim lehimize olan bir maç olsun. Şöyle hemen şurayı kapattık. Messi'den aldık topu. Şöyle bir verkaç yaptık. Suarez'i gördük. Suarez aradan gidiyor. Suarez. Çektik. Yolladık falsoyu. Ama kötü bir falsoyla David Seaman kolay tuttu. Ee, Suarez'in falsolarını arkadaşlar çok beğenmedim. Şutları daha iyi gibi geldi bana ya. Şutları daha iyi. Bir de araya iyi kaçıyor. Şöyle verdik Neymar Junior. Gördü orada Rafael Leao'yu. Leao'nun ortası. Suarez. Dakika yedi. bir sıfır Suarez'in golüyle öne geçiyoruz. Çok güzel oldu. Suarez'in klas bitirişiyle tek dokunuşla golümüzü attık. Yine bizde. Ah be, olmadı. Şöyle kapatalım şu ortayı. Neymar. Rakibin Neymar'ı yüz bir Neymar olması lazım. Saçına bir tık benzettim yüz bir Neymar'ı. Şöyle güzel bir paslaşmayla gittik. Gördü. Suarez kaçıyor. Suarez. Luis Suarez vurdu ama rakibin stoperi engelledi. Hocam gol atar mıyız kornerden? Suarez'in boyu kısa olsa da bomba kafa, e, A denen kafa vuruşu var. Çok sert şutlar çıkartıyor. Hemen şuradan sağ ayaklı birini seçelim. Kim var sağ ayaklı? Sağ ayaklı orta açıcımız da yok. Neymar açsın ortayı. seksen beş ortası vermiş. Nasıl acaba? Şöyle e, alt pasa çekeyim arkadaşlar. Şöyle bir açalım ortayı. Haydi. Rodri vurdu, olmadı. Rakip uzaklaştırdı. Saliba indir onu. Aferin. Jude Bellingham. Şurada gördüm Rafael Leao'yu ama geçmedi. Varese orada. İzin vermiyor. Alamadık. Rakip güzel geldi ama Cannavaro orada. Şöyle gördüm orayı. Geçmedi be. Varese baba orada izin vermiyor. Beckenbauer. Rakip iyi geliyor. Haydi aldık. Helal. Gördüm. Ah be. Geçse güzel olurdu Neymar.
Neymar gördü Rafael Leao'yu. Leo gidiyor. Leo'nun ortası. Luis Suárez. Az farklı dışarıda. Sert bir kafa vuruşu çıkarttı ama gol olmadı. Luis Suárez az daha atıyorduk. Leo'nun ortaları da ortaymış yani, güzel. Ben normal Leo ile çok pas atmayan bir insanım. Genelde falso ve şut denerim Leo ile. Çünkü ortada oynatıyorum. Bu maç onu santraforda oynattık. Güzel orta açıyor aslında. Beğendim ortası. Messi. Gördü Bellingham. Şöyle hemen bir paslaşmayla. Gördüm orada Leo'yu. Leo gidiyor ama olmadı. Aha. Bizde Neymar. Açtı ortası. Luis Suárez, kaleci Seaman. Suárez e, şov yapıyor ya. Deniyoruz olmuyor ama rakibin Messi'si gidiyor. yüz sekiz Messi gidiyor ama William Saliba izin vermedi. yüz sekiz Messi bizim için çok büyük bir tehlike. Gördü. Neymar'la gidiyoruz. Neymar. Neymar ortaya açtı. Ama Suárez abi çok geride kaldı. Bir tık daha önde olsa gol olma ihtimali yüksek bir isim, e, yüksek bir orandı. Güzel başladık, e, baskılı başladık. Suárez'le Neymar'la deniyoruz kaleye Leao'yla. Şöyle Messi'nin güzel pasıyla Neymar gidiyor. Aferin William Saliba. Hadi Neymar yetişirsen ona. Ah be, bir tık hızlı attık. Keşke atmasaydık ona. Verdi Samuel Eto'o. Samuel Eto'o Messi ikilisi abi çok can yakar ya. Bizim hatamız. Messi sever olarak. Aferin Cannavaro. yüz altının hakkını veriyor ya. Verdi. Suárez gördü Messi'yi. Messi açamadı ortayı, Costacurta orada. Çok sağlam bir isimdir. Oyunun verdiği en iyi epiklerden birisi. Zero, arkadaşlar Ze Roberto'yu güzel orta açıyor diye koydum oraya. Ama ortaları o kadar iyi değil. Sol ayaklı olduğu için de. Orada oynatıyorum hemen. Haydi Bellingham yetişemedi. Messi. Aferin Rodri.
There will be one minute added time.
Şöyle gördüm. Şöyle. Abi Bellingham koşu arkadaşlar e, ilk yarı bitti. Bellingham koşuyu gösterdi ama e, koşmadı yani. Koşu gösterdi. Arkadaşlar bir de Neymar sol açıkta mı denesek şimdi e, o site deniyoruz. Aslında Neymar'dan güzel verim aldık. Biz devam edelim. Haydi ikinci yarımıza geçelim.
I'd like to draw your
Ve hocam ikinci yarı başlıyor. Şöyle Luis Suárez indir onu. Haydi Leo, olmadı be. Furkan var orada. Ah be. Alamadık. O rakibimiz güzeldi. Messi'ye dönecektir. Messi'ye dönecektir. Yapma. Kötü gol yedik bir bir. Rakip orada güzel geldi. Biz de uyuttu. Defansımız uyudu ya orada. Defans çok öndeydi arkadaşlar. Sıkıntı yok ama şu anda. Ee, maça canlılık geldi. Şöyle Suárez haydi. Rafael Leao. Rafael Leao. Rafael Leao. Çok kötü bir vuruş. Daha iyi bitirebilirdi aslında.
Kurtayla şöyle uzaklaştırdık. Leo indiremedi. Ama hala bizde. Luis Suarez. Suarez! iki sıfır, iki bir. Muazzam yapalım arkadaşlar. Aa, muazzam yaptık da rakip geçti galiba ya da biz mi geçtik muazzamı dokunacağız diye. Aslında mu-, e, muazzam yapmıştım, iki bir. Güzel, Ru-, Luis Suarez'in golleriyle iki bir öndeyiz. Aferin Cannavaro. Messi omuzu koydu yatırdı. Şöyle hocam alır mıyız? Aldık. Leo çok güzel aldın. Aa arkadaşlar gördünüz mü? Pasa bastım. Pasa bastım ama şut, şut algıladı. Niye böyle bir şey oldu?
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Orada ya mutlak üç bir olacak bir pozisyondu. Eto, Eto. Aman kaleci. Şuradaki oyuncuyu gördük, Messi. Messi indir hadi. Aferin Messi. Ama Beckenbauer orada izin vermedi. Jude Bellingham. Verdi. Neymar geçemedi be. Perez. Rodri, Lionel Messi. Aman Messi vurmasın. Cannavaro bugün ya defans taşıyan isimlerden biriydi. Zé Roberto alamadı. Messi sever onları. Messi. Messi geçti ama Cannavaro. Uzaklaştıralım hemen. Cannavaro bugün klas oynadı. Bütün stoperlerimiz klas oynadı. Yapma, yapma kaleci, aferin. Bugün arkadaşlar stoperlerimiz klas oynadı. Zé Roberto dışında. Zé Roberto'yu defans yapması için almadım zaten. Verdi. Suarez. Hat-trick'e veriyor. Luis Suarez hat-trick'ini yapıyor ve muazzam yapalım. Ve rakip geçti yine ya. Biz geçmiyoruz abi. Rakip nasıl geçebiliyor acaba böyle şeyleri? üç bir Suarez hat-trick'ini yapıyor hocam. Suarez şov var ya takımda şu anda. Ah be Messi. Messi gidiyor. Messi vurdu, kaleci De Gea. yüz sekiz Messi'ye geçit vermiyor. De Gea'mız. Aferin De Gea diyoruz. yüz sekiz Messi'ye geçit yok diyor. yüz sekiz olsa doksan dokuzluk kalecim. De Gea'm benim be. Az değişiklik yapmaya gerek yok. Vur aferin Leo. Haydi Neymar, indirir mi onu? İndiremedi. Neymar vurdurmayın. Tamam, güzel güzel güzel. Gördü. Haydi Suarez koştu mu ama geçemedi. Ah be. Samuel Eto'o verdi. Hernandez. Şöyle oynadım. Güzel kaçtı Neymar. Neymar'la gidiyoruz. Neymar açtı ama çok bekledik. Hemen e, tek pas ortası yok galiba bunun arkadaşlar. Ya da e, hemen aç, açacak ortası yok. Çok bekledi. Aslında hemen açsa gol olabilirdi. Hocam Zero Parto altı pas yaptık. Hemen yapıştırdık. Haydi kim var? Luis Suarez. Geçmedi be. Geçse büyük ihtimalle gol olurdu. Çok sert vuruyor. Samuel Eto'o ile atak başladı. Aferin Bellingham.
Hadi. Hadi be. Geçse çok güzel olurdu. Samuel Eto'o. Aferin Zé Roberto. Zé Roberto çarpıyor toplar ya. Bir tık şansa gibi geldi bana.
Added minutes has been indicated.
Neymar Junior. Aferin. Şöyle güzel bir paslaşmayla, hızlı bir paslaşmayla geçtik ama Baresi orada ya. Şöyle kapattım orayı. Samuel Eto'o ile gidiyor. Eto'o. Eto'o çekti, vurdu. üç iki. Rakibimiz doksan artı dörtte üç iki buluyor ama bu onun için e, kazanması için yetmeyecek bir şey. Ve maçımız bitiyor arkadaşlar. K-, e, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi arkadaşlar değerlendirmeni yaparım. Luis Suárez'i gördüğünüz hem kafası iyi hem şutları güzel hem de çok iyi araya kaçıyor. on üzerinden onluk bir oyuncu. E, Neymar da o kadar iyi değil. on üzerinden yedi bir oyuncu. Rakibin Messi'si de, e, nasıl desem, rakibin Messi de çok iyi değil diye.
Please be reminded that drinking is not allowed in the areas shown here.
Bizim en iyi oyuncumuz kim olmuş?
Thank you very much for your cooperation.
E, Suarez, Messi, Rafael Leao, Jude Bellingham, Cannavaro en kötü. Oo, deneme maçında en kötü Neymar olmuş yani. O kadar iyi değildi Neymar bu maç. Rakibinin Neymar'ı en kötüsü olmuş. Rakibin Messi yüz sekizlik Messi'ydi. Çok beğenmedim. Şutlarını kalecimiz tuttu. Özellikle de o De Gea ile karşı karşıya golü atamadığı için benden bir eksi yedi. Messi de on üzeri dokuzluk bir oyuncu. Messi'yi ben ister miydim? İsterdim yani bende olmasını. Luis Suárez zaten şov yaptı arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.